Uzunoto aksesuardan iyi günler. Şimdi arkadaşlar H dördü ters takıyorlar. Bu defa karşının gözünü alıyor, aydınlatmıyor. Elektrikçiler bile iddialaşıyor benimle. Şimdi arkadaşlar bunu söktünüz. Bunu yerine oturtturdunuz, telini taktınız. Bunu göre böyle taktığınız zaman şura alta gelecek. Bu gerizekalılar diyor ki abi e, buradan yukarıya vuracak işte. Şöyle takılacak, e aşağıya vuracakmış. Gerizekalı. Bu ta, bunun içinde tas var. Bunun içinde tas var. Bu böyle takılacak ki bu tasın şu ışıklar üste vursun. Aynadan da yere vursun. Yani bura ışık yaymıyor. Bura yola vurmuyor yani. Bura tasa vuruyor. Doğru takılma şekli şuranın aşağıda olma şeklidir arkadaşlar. H dörtlerde bura aşağıda olacak. Aleykümselam. Kablo, kablo alta gelecek. Kablo. Ondan sonra ondan sonra H on birlerde H on birlerde yanlış takıyorlar. H on birleri böyle takmaya zorluyorlar böyle. Böyle takılmaz. Bu döner içinde sabaha kadar uğraşın. Bu da düştü müydü ondan sonra bunu bulamazsınız. Bunu buradan çıkartacaksın. Bunu böyle buraya oturtturacaksın. Bunu yerine taktıktan sonra bak üç tane yeri var bunun. İnce, orta, kalın üç tane yeri var bunun. Bunun yerini bulup yatağını H on bir, dokuz bin beş, dokuz bin altı, H P üç, H P dört hepsinde geçerlidir. Bunu önce yerine güzelce tıkkadan oturtturacaksın. Bu oturduktan sonra bu ampulü getireceksin. Yerine oturtturacaksın. Şimdi arkadaşlar anlaşıldı değil mi? H dörtlerde şu kısım alta gelecek. Yani şu gıdık kısmı alta gelecek. Kablo alta gelecek H dörtlerde. Ee, H yedilerde de yine aynı şekilde taktığınız zaman bunu böyle buradan çıkartıyorsunuz. Yerine bunu oturtturup takıyorsunuz. Bazı modellerde yapıştırıp takıyorsunuz. Bunu geri taktığınız zaman bu şekilde duracak. Kablo yine alta gelecek arkadaşlar. Yani bunu takma şekli böyledir arkadaşlar. Şimdi e, videolarda bazı alimlerle karşılaşıyoruz. Alim insanlarla. Sanki biz bilmiyormuşuz gibi. E, abi diyorlar sattığın ürünün adı led xenon değil led ampul diyorlar. Doğru arkadaşlar, bu led ampul. Ama durdurun, yolda giden yüz kişiyi durdurun. Beyaz ampul yanan yüz kişiyi. Ampulün ne diyeyim bakalım ne diyecekler. Hepsi de led xenon diyorlar. Biz de müşteri ağzıyla led xenon diyoruz buna yani. Yoksa bu led ampul. Muayeneden de geçer arkadaşlar. Herhangi profesyonel ürün alırsanız karşında gözünü almaz. Bu tür sorular çok alıyoruz arkadaşlar. Ve ürünlere zam geldi. Zam geldiği halde biz stoğumuz bitene kadar aynı fiyatlardan veriyoruz arkadaşlar. Stoğumuz bitene kadar aynı fiyatlardan veriyoruz. Yani çok sürmez. Tahminimce bir üç gün dört gün daha bu fiyatlardan veririz arkadaşlar. Uzunoto aksesuardan herkese iyi günler, iyi akşamlar.
Kavgalara koyulandım sabaha varmak için.